Bugün sizlere borsada, kaldıraçlı işlemlerde veya kripto borsasında fark etmez, kaybetmemeniz için beş tane madde sayacağım ve bu maddeleri gerçekten de içini açıp altını dolduracak şekilde açıklayacağım. Bilmeyenler için ben artı yirmi senedir borsadayım ve bu maddeler gerçekten de benim çok işime yaradı. Benim geçtiğim sıkıntılı yollardan geçmemeniz için veya o yollarda daha az zarara uğramanız için bu maddeleri şimdi sayacağım ve bunları uyguladığınız takdirde emin olun çok daha başarılı olacaksınız ve karlarınız çok daha artacak. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Madde bir. Manipülasyon olabileceğini kabul et ve bunu kendi lehine, avantajına çevirmeye çalış. Bu maddeyi açıyorum. Burada demek istediğim şey ne? Videonun başında dediğim gibi ben çok uzun zamandan beri bu piyasalardayım ve eski kurtlardan birisi artık sayılıyorum. Eğer bu piyasalarda para kazanmak istiyorsanız her an manipülasyon olabileceğini kabullenmek zorundasınız ve siz istediğiniz kadar iyi bir trader olun, borsacı olun fark etmez. Doğru tahmin ettiğiniz ve işleme dahil olduğunuz işlem pozisyon kötüye gidiyor ise çok fazla kendini harap etme. Bu sürekli olacak bir şeydir. Burada yapabileceğin en iyi şey serin kanlı olmak ve stopunu asla yerini oynatmamak, değiştirmemek. Stop olmak zarar ettiğiniz anlamına gelmiyor. Madalyonun diğer tarafına bakarsanız sizi daha büyük zararlardan korumak için oradadır. Yani o işlemi manipülasyona kurban gittiğini düşünelim, varsayalım. Maddemizin geriye kalan kısmı neydi? Bunu kendi avantajına çevir. Çevirmeye çalış diyordu, değil mi? O işlemde oyun dışı kaldık ve bekliyoruz. Daha sermayemiz var kasamızda, işlemlere dahil olacağımız. Bir yerde manipülasyon olduysa ve sizi dışarıya attıysa, yani stop olduysanız izlemeye devam edin ve gerçekte birkaç saat sonra olacaklar muhtemelen sizin kaybettiğiniz parayı on katını veya beş katını veya iki katını fark etmez. Muhtemelen peşini bırakmazsanız ve takip etmeye devam edersiniz, o manipülasyondan sonra size piyasa illa çok daha fazlasını kazanacağınız bir fırsat verecektir. Yani maddemiz şuydu: manipülasyon olabileceğini kabullen, sinirlenme, sakin ol. Bunu kendi avantajına çevir. Bakın birinci pozisyonda hızlı bir yerden stop olursun. Diyelim ki atıyorum kırk pip eksiye girmişsindir ama bu manipülasyonun sonu kesinlikle sonsuza kadar gitmeyecektir.
Ve emin olun izlemeye devam ederseniz çok daha iyi bir yerden işleme dahil olursunuz ve o kaybettiğiniz kırk pipi yüz kırk pip olarak alma şansı verecektir. Yani aldığından çok daha fazlasını size verecektir. Madde iki. Sürekli işlem ara ama sürekli işlem açma. Burada anlatmak istediğim şey, sürekli işlem arayacağız ve o işlemlerin en iyisini seçeceğiz. Yani diğerlerini elemeye çalışacağız ve bu şekilde en iyi işlemi yakalamaya çalışacağız. Çok fazla analiz edeceksiniz, çok fazla kafa yoracaksınız ama az işlem açmalısınız. Madde üç. Borsaya, Forex'e gereken saygıyı ver ve asla şansına güvenme. Bu maddede anlatmak istediğim şeyi biraz açacağım. Birçok kişi şu şekilde düşünüyor. Ya yukarı gidecek ya aşağı. yüzde elli elli şans olarak görüyor. Yani bu, bu şekilde kolay bir şey değildir. Bu şekilde düşünüyorsanız zaten siz aslında ticaret yapmıyor, borsacı değil, trader değil, aslında kumarbazsınızdır. yüzde elli elli diye bir şey aslında yok. Tabii ki de ya yukarıya ya aşağıya gidecek ama önemli olan ne zaman gidecek ve siz ne zaman işleme girdiniz? Yani sizin girdiğiniz zaman diyelim ki örnek vermek gerekiyorsa ons altın yukarı gidecek diyorsunuz. Siz işleme girdiniz. İki gün sonra stop oldunuz. Üçüncü gün yukarıya fırladı ve devasa bir pip sayısı verdi. Şimdi istediğiniz kadar gidin, ben biliyordum. Hani diyor ya Vizontele'de benim de aklıma gelmişti öyle görüntülü radyo olsun diye. Onun gibi olursunuz. Yani burada demek istediğim şey, ne tarafa gideceğini bilmekten daha önemli olan şey ne zaman gideceğini bilmek. Bu sebepten dolayı Forex'e gereken saygıyı vermek zorundasınız. Borsaya gereken saygıyı vermek zorundasınız ve ne zaman gideceğini kestirebilmek için çok uzun bir süre kafa yormalısınız o işlem üzerinde. Madde dört. Gireceğiniz lot miktarlarını iyi ayarlamalı. Ayağınızı yorganınıza göre uzatmak zorundasınız. Bu ne anlamına geliyor? Şimdi size sevdiğim bir örnekleme yapacağım ve kesinlikle aklınıza yatacaktır. Çünkü aklın yolu birdir. İki tane çok yetenekli kaptan bir gün ellerine sağlam bir hazine haritası geçirirler. Ve bu iki tane kaptan hemen gemiye atlar ve yola çıkarlar. İkisi de yetenekli olduğu için okyanusu geçer ve o adaya ulaşırlar. Deneyimli bu kaptanların ikisi de hazineyi elleriyle koymuş gibi bulurlar. Çünkü o kadar çoktur ki mağaranın içini kaplamış durumdadır. Tabii ki de çok sevinirler ve hazineyi gemilerine yüklemeye başlarlar. Gemiye yükleye yükleye devam ederler ve bir tane kaptan benim işim bitti, yürü artık gidelim Ne zaman gideceğiz? Bir an önce zenginliğimizi ilan edelim der. Diğeri ise nasıl bitti yüklemen ya, görmüyor musun daha bir sürü altın var diyerek ısrarla kalmak ister ve gemiyi daha çok yüklemek ister. Bunu gören kaptan anlam veremez. Çünkü gemilerin biliyorsunuz ki kapasiteleri var ve altın çok ağır bir şey. Tonlarca altını götüremeyeceğini bilir ve kendi gemisinin taşıyabileceği kapasite altını yükler ve dönmeye karar verir. Diğer e, hırslı olan kaptan ise içinden şöyle der. Herkesten zengin olmalıyım. Bu arkadaşımdan da zengin olmalıyım. O götürsün birkaç çuval altın, ben komple mağarayı boşaltacağım gibi bir şeyler düşünür ve İki kaptan da yola çıkarlar. Hırslı olan kaptan daha az hırslı olan kaptanın yüklediği altın çuvallarını görünce onunla dalga geçer. Der ki muhtemelen senden yüz kat daha zengin olacağım diyerek espri yapmaya çalışır. Diğer mütevazi olan kaptan ise şu şekilde cevap verir. Tabii ki de zengin olabilirsin. Tabii eğer eve ulaşabilirsen. Hırslı olan kaptan tabii ki de biraz suratı düşer. Neden ulaşamayayım ki derken zaten birbirlerinden ayrılırlar. Daha hafif olan kaptanın gemisi hızlı bir şekilde ilerler ve mesafe açılır. Ve tabii tahmin edebileceğiniz gibi daha az hırslı olan, daha düzgün yükleme yapan, ekmek teknesine sahip çıkan kaptan evine ulaşır, bir sürü çuval altınla çok zengin olur. Derken günler geçer ama hırslı olan kaptandan hiçbir şekilde haber alınamaz. Sizin de tahmin edeceğiniz gibi gemisine fazla yükleme yaptığı için okyanusun ortasında gemisi dayanamamış ve batmıştır. Bu hikayede Forex ile alakasını kesinlikle bağlantıyı kurduğunuzu düşünüyorum. Olay çok basit. Forex'te sizin hesabınız, hesabınızdaki para aslında sizin geminiz, ekmek tekneniz. Yani siz bu sermayeyi riske atarak para kazanırsınız. Peki biz bu sermayeyi nasıl riske atarız? Aynı oradaki lot işlemi. Eğer lotlarınız yüksekse bu geminize yüksek baskı uygular. Ne kadar çok doldurursanız o kadar fazla size baskı uygulayacaktır. Hesabınızı, teminatınızı zorlayacaktır. Aynı deminki anlattığım hikayedeki gibi. Umarım anlaşılmıştır. Madde beş. Çok fazla işlem açmak yerine doğru işleme dahil olup çok fazla pip sayısı çıkartmaya çalış. Bu maddede anlatmak istediğim şey, genelde acemi olan kişiler Forex'te çok fazla işleme girdiği zaman çok fazla para kazanacaklarını zannederler. Aslında bu bu şekilde değil. Forex'te çok fazla işlem açınca çok para kazanmıyoruz. Bizim Forex'teki para kazanmamız pip sayısına bağlıdır. Bu pip sayısı ne diyecek olursanız Forex'te grafikte bir yerden bir yere ilerlemesine fiyatın değişmesi diyebiliriz. Burada ne kadar çok pip çıkartırsak o kadar fazla para kazanırız. Yani isterseniz yüz tane işlem açın. yüz işlemin sonucunda yirmi pip kazanabildiğinizi varsayalım. Artıya geçtiğinizi varsayalım ki çok daha fazlası kaybedebilirsiniz. Veya bir tane sağlam bir işlem açtınız, ondan yüz pip çıkardınız. yüz pip çıkardığınız tek işlem sizin o kadar açtığınız işlemden çok daha fazla kar ettirecektir. Daha az strese sokacaktır ve hesabınıza uyguladığınız baskıyı çok daha azaltacaktır. Stresi de hem hesap stresiniz azalacak hem de sizin stresiniz azalacaktır. Bu benim için önemli olan beş maddeyi sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ki de bunlara bir sürüsünü daha ekleyebiliriz. Bunu beğendiyseniz ve bu tarz videoları istiyorsanız devamını çekebilirim. Yorumlarda beğenilerle, yorumlarla bunu bana belli edebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.